Selamlar herkese, ben Özgür. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda oyun dünyasının en popüler serilerinden biri olan Assassin's Creed'in, şuradan hemen görmüş olduğunuz gibi Assassin's Creed'in son oyunu olan Assassin's Creed Mirage çıkışını yaptı. Aslında beklentinin yüksek olduğu bir oyundu çünkü oyun çıkmadan önce Ubisoft dedi ki bu sefer köke dönüyoruz, köklerimize dönüyoruz. Yani yine gizlilik odaklı ilk oyunlara benzeyen bir yapıya döndüklerini söylediler. İnsanlar da normal olarak beklentisini yükseltti ve geçtiğimiz haftalarda dediğim gibi çıkış yaptı ama o beklentiyi çok da karşılamadığını söylemekte fayda var. Ben askerde olduğum için biraz oyunu geç oynama fırsatı buldum. Geçtiğimiz günlerde oyunu bitirdim. Ama artık bu oyun için bir inceleme yapmak olmaz. Çünkü dediğim gibi bir ay olacak neredeyse oyun çıkalı ama genel olarak Assassin's Creed markası üzerine biraz konuşmak istedim. Geçmişinde ne oldu, bugününde ne var? Daha da önemlisi gelecekte ne olacak? Assassin's Creed serisi bitti mi artık? Yani bitmekten kastım hani artık oynanmaz, kötü bir seri olarak mı hayatımıza da kalacak yoksa düzeltecekler mi seriyi? Bunları biraz anlatmak istedim çünkü gelecekteki projelerde benim de açıkçası çok ilgimi çeken yapımlar var. Dediğim gibi bu videoda Assassin's Creed'in geçmişine, bugününe ve geleceğine bakacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Assassin's Creed serisinin geleceğine gelmeden önce bir geçmişe bakalım. Şu ana kadar neler gördük? Şu anda seri ne durumda? 2007 yılında bildiğiniz gibi Altair isimli ana karakterimizin olduğu ilk Assassin's Creed oyunuyla seri başladı. Teknik anlamda ve oynanış anlamında büyük bir başarı sunmasa da oyun hikayesi ve teması sebebiyle bir hayli ilgi çeken ve ortalamanın üzerinde keyifli bir yapım olmuştu. Puanı da aslında bir hayli yüksek. Ardından 2009 yılında birçok oyuncuya göre serinin en güzel oyunu olan ve seriye asıl popülerliğini kazandıran Assassin's Creed 2 çıkışını yaptı. İkinci oyun ise bizlere Ezio, yani oyun dünyasının en sevilen karakterlerinden birini tanıttı. Birçok insanın ilgisini çeken bir dönemde geçen oyun hem dönemin hikayesini hem de ana hikaye olarak devam eden Desmond'ın hikayesini bizlere sundu. Hemen arkasından da benim de serideki en sevdiğim oyun olan ama daha çok ara oyun kıvamındaki Assassin's Creed Brotherhood çıktı ve seri artık oyun dünyasının en önemli serilerinden biri haline geldi. Oyun geçtiği dönemi iyi yansıtmakla kalmayıp gerçekten keyifli bir hikaye ve güzel bir oynanış da sundu. Hemen arkasından da Ezio'nun son oyunu olan Revelations çıktı. Önceki oyunlar kadar başarılı olmasa da İstanbul'da geçmesi sebebiyle bizim için ekstra öneme sahip bir oyun oldu. 2012 yılında çıkan 3. oyunda da artık dönem ve ana karakter değişti. O dönem ne yazık ki çok sevilen bir oyun olmadı. Ancak geriye dönüp bakıldığında biraz hakkı yenen bir yapım olduğunu düşünüyorum. 3. oyunla birlikte tüm eleştiri okları oyuna yöneltildi ve özellikle Desmond hikayesi için aldığı enteresan karar ile birlikte seri ana hikayesini hiç tahmin edilmeyen ve sevilmeyen bir yöne çevirdi. 3. oyunun ardından da zaten bizim bildiğimiz Assassin's Creed kayboldu ve başka bir seri görmeye başladık. 4. oyun her ne kadar alıştığımız Assassin's Creed oyunlarından farklı da olsa, oynanış inanılmaz kolay da olsa gemicilik kısımları sebebiyle benim yine keyif aldığım ve genel olarak da iyi yorumlar alan bir oyun olmuştu. Zaten tüm ipler de 4. oyundan sonra koptu. İkinci oyundan sonra her yıl bir Assassin's Creed oyunu çıkarmaya başlayan Ubisoft, 4. oyuna kadar ara oyunlarla bazı yılları geçtiği için çok göze batmamıştı. Ancak 3. ve 4. oyunun arka arkaya çıkması derken 2014 yılında iki farklı Assassin's Creed oyunu yayınlanacağını duyurunca Ubisoft, oyuncular tepki gösterdi. Çünkü oyunlar arka arkaya çıkınca normal olarak geliştiriciler oyunlara özen gösterememeye başladı Ve çıkan oyunlar büyük sorunlara sahipti. Zaten 2014 yılında çıkan, aslında hiç fena olmayan Unity'nin inanılmaz hatalara sahip olmasıyla oyuncular seriyi yerden yere vurdu ve Ubisoft hisseleri düştü. Ubisoft da bu oyundan sonra her yıl oyun çıkarmaya bırakıyoruz dedi ve seride köklü bir değişikliğe gitme kararı aldı. Tabi yine de sonraki yıl oyun çıkardılar çünkü Syndicate'ın geliştirilmesine çoktan başlanmıştı. Bu yüzden oyunu da çıkartıp ara vereceklerini söylediler ki enteresan bir şekilde Brotherhood'dan sonra oynadığım en iyi Assassin's Creed oyunu Syndicate olmuş. Aradan 2 yıl geçti ve hem oynanış anlamında hem de hikayesi olarak değişikliğe giden Origins çıkışını yaptı. Gizlilik türünden artık aksiyon türüne dönen ve tarihi dönem olarak daha da eskiye gidip günümüzde geçen hikaye kısmını tamamen yok sayan bir yapım çıktı karşımıza. Mısır'da geçen Assassin's Creed Origins'in ardından aynı oynanış tarzıyla Antik Yunan'da geçen Odyssey ve Viking döneminde geçen Valhalla çıkışını yaptı. Geçtiğimiz haftalarda da seriyi köklerine döndürüyoruz diyerek normalde Valhalla'nın ek paketi olması planlanan ancak sonrasında bağımsız bir oyun olmasına karar verilen Mirage çıkışını yaptı. Mirage'a gelmeden önce serinin iki farklı dönemi hakkında biraz konuşmak lazım. İlk dönem Origins öncesi, ikinci dönemde Origins sonrası. İlk dönemin başardığı en önemli şey benim için keyifli bir hikayesi olmasıydı. Karakterlerin gelişimi, yola çıkma sebepleri sağlam bir mantığa oturtulmuştu. Oynanış anlamında da ne yapacağını bilen, net hedefi olan oyunlardı. Elbette bir yerde işler değişmeye başladı ancak en azından denge kurulmuştu. Ancak benim için en önemli şey Assassin's Creed oyunlarının geçtiği dönemi muazzam bir şekilde yansıtması. Oyun bu işi o kadar iyi yapıyor ki her oyunda o dönemin havasını soluyormuşsunuz gibi bir his uyandırıyor içinizde. Aslında bu sadece ilk dönemde olan bir durum değil. Assassin's Creed oyunlarının tamamı geçtiği dönemi yansıtma konusunda çok başarılı. Mirage de dahil buna elbette. İkinci dönem dediğimiz dönemde ise konsept olarak çok keskin geçişler oldu. Bu da benim gibi farklı dönem görmek isteyen oyuncular için güzel oldu. Tabii asıl keskin geçiş oynanış tarafındaydı. Origins ile birlikte zaten içinde sadece taneleri kalan gizlilik mekaniğinden hiçbir şey kalmadı. Elbette gizlilik hala opsiyondu ama oyun artık aksiyon oyunu olmuştu. Bir diğer sorun ise bence seri Ezio'dan sonra sağlam bir karakter yaratamadı. Belki Odyssey'deki Cassandra'yı biraz sayabiliriz ama o da Ezio ile kıyaslanabilecek tarzda değil. İkinci dönemdeki bana göre en büyük sorunlardan biri de oyunun item anlamında ağırlığının olmaması. Bu tarz loot olan ve hazine kovaladığınız oyunlarda Elden Ring'deki gibi az eşyanın olması, geliştirmenin zor olması eşyalara karşı olan değeri artırıyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir tane güzel eşya bulduysanız şanslısınız ve bir daha uzun bir süre bulamayabilirsiniz. Ancak ikinci dönemdeki Assassin's Creed oyunlarında loot konusu sanki önemsiz bir konu gibi her yere bir şeyler konulmuş. Son çıkan oyunda karakterler oyunun başında parasızlıktan dert yanıyorlar ancak görevleri yaparken sağa sol loot için gidip o kadar fazla para topladım ki istediğimi alacak altınım vardı. Ama karakterler o sırada parasız olduklarını söyleyip 3 altının peşine düşüyorlar. Loot konusunun bu kadar değersiz olması ve karakterin her vuruşta level atlar gibi çok hızlı level atlaması oyunun gelişim aşamasındaki ağırlığını çok kötü etkiliyor. Şimdi aslında serinin geçmişini bırakıp bugününe gelebiliriz. Bugünü deyince elbette ilk konuşulması gereken şey yeni çıkan Assassin's Creed Mirage. Dediğim gibi bu aslında bir ara oyun. Ana oyun değil. Normalde Valhalla'nın ek paketi olarak planlanan ancak Ubisoft'un sonraki Assassin's Creed ana projesi uzadığı için Mirage'ı bağımsız bir oyun yapmaya karar verdiler. Oyun çıkalı bir süre oluyor. Zaten oynayanlar oynamış ya da yorumları görmüşsünüzdür. Mirage ne yazık ki seriyi köklerine dönüyor umuduyla beklediğimiz ancak istenileni veremeyen ve iyi Assassin's Creed oyunları arasına giremeyen bir yapım oldu. Ancak bu oyunun yine başardığı ve bunu çok iyi yaptığı bir konu var.
O da yine geçtiği dönemin çok iyi yansıtması. Serinin bugünkü haline baktığımızda kesinlikle hala büyük bir hayran kitlesine sahip güçlü bir seri olduğunu söyleyebiliriz. Ancak geçmişle kıyaslandığında birçok oyuncu bugünden memnun değil ve hayal kırıklığı yaşıyor. Bu yüzden ne olursa olsun Assassin's Creed serisi bitmiş bir seri değil ve hala güçlü bir seri. Peki serinin geleceğinde bizleri neler bekliyor? Ubisoft bu hayal kırıklığını seriye yakışır bir halde eski günlerine döndürebilecek mi? Şu anda geliştirilmekte olan 4 farklı Assassin's Creed oyunu bulunuyor. İlki Assassin's Creed Jade isimli bir mobil oyun. Antik Çin döneminde geçen bu oyunun çıkış tarihi belli değil. Ancak geçtiğimiz aylarda beta testleri yapılmış ve bir mobil oyuna göre beklentilerin üstüne çıkmış ve oyuncuların ilgisini çekmişti. Yakında bu oyundan yeni haberler duyacağız. Bu yüzden mobil oyun severler takipte kalmalı diyebilirim. Ancak ne olursa olsun markayı tekrar şahlandıracak oyun bu değil çünkü bu bir mobil oyun. İkinci oyun ise Assassin's Creed Hexe Code isimli oyun. Bu oyunla ilgili çok fazla bilgi yok diyebiliriz. Bloomberg gibi güvenilir kaynakların paylaştığı söylenti bilgiler bulunuyor sadece. Ancak yapımcılar farklı bir Assassin's Creed oyunu olacağını ve serinin ana yapımlarından birisi olacağını söylemişti. Bloomberg'ün haberine göre ise bu oyun 16. yüzyılda Kutsal Roma İmparatorluğu döneminde geçecek, cadı avlarına ve diğer paranormal olaylara odaklanacak bir yapım olacak. Üçüncü oyun ise Assassin's Creed Red isimli bir oyun. Bir önceki oyun ve bu oyun Assassin's Creed'in dördüncü projesi olan Infinite isimli online live service diyebileceğimiz oyunun içerisine dahil olacak. Red Code isimli oyun ise aslında serinin geçmişine baktığımızda oyuncuların yıllardır istediği bir dileği yerine getiriyor. Oyun dönem olarak feodal Japonya döneminde geçecek ve büyük bir ihtimalle bir samurayı kontrolümüze sunacak. Oyuncular bunu yıllardır istiyor ancak Ubisoft yapmıyordu. Sonunda buna kavuşacak olmamız güzel çünkü konsept olarak oyunla çok uyumlu. Her zaman yaptığı gibi dönemi iyi yansıtır ve bir de güzel hikaye eklenirse gerçekten güzel bir oyun olur ve serinin gücünü artırabilir. Ancak buradaki asıl kritik nokta Infinite isimli oyun. Çünkü bu oyun serinin geleceğindeki her şey olma durumunda şu an ve live service olması uzun yıllar desteklenecek anlamına geliyor. Tam olarak nasıl bir yapısı olacağı bilinmiyor ve geliştirilen diğer iki Assassin's Creed oyunları Infinite'in içerisine eklenecek. Eğer destek güzel olursa maddi anlamda Ubisoft'un beğenisini kazanan bir yapım ve düzen olabilir Infinite. Ancak oyuncular anlamında, tek kişilik hikayeli oyunlar anlamında ne olacağı bir muamma. PES serisinin yeni tarzı e-futbol tarzında bir düzene geçilebilir. Sürekli desteklenen ve oynanabilen küçük DLC'lerin geldiği bir live service Assassin's Creed oyunu görebiliriz. Yılda bir gelen büyük güncelleme ile de Feodal Japonya'da geçen oyunlar gibi büyük oyunlar bu oyunun içerisine eklenebilir. Bu sayede hem oyunun single player tarafı oynanabilir hem de hikaye kısmı bitince yeni temayla birlikte live service tarafa geçilebilir. Ancak elbette bunlar sadece bir tahmin. Ne olacağı şu an için belli değil. Live service oyunlar genelde başlangıçta oyuncuları, ardından da maddi bir kazanç sağlamadığı için yapımcıyı üzer. En son Marvel's Avengers'ı görmüştük bu konuda ve hala deneyip başarısız olan birçok oyun var ortada. Bu yüzden Ubisoft ya göz göre göre bir bataklığa gidiyor ya da akıllarında enteresan bir fikir var ve seri eski günlerinden de daha özel bir yere taşımaya hazırlanıyorlar. Cevabın hangisi olduğunu çok da uzakta olmayan bir gelecekte göreceğiz diye düşünüyorum. Serinin geleceğine baktığımızda açıkçası benim en çok heyecanlandığım oyunlar az önce de söylediğim gibi bu Red ve Hex Code isimli oyunlar. Yani işte birisi bu daha paranormal olaylara odaklanan oyunla Japonya'da geçecek olan oyun. Bunlara gerçekten de heyecanlandım. Oynanış anlamında da güzel bir mekanik tuttururlarsa bence keyifli oyunlar olabilirler ama tabii ki göreceğiz. Ubisoft'tan bahsediyoruz sonuçta.
Yani hiç de düşündüğümüz gibi olmayabilir bazı şeyler. Peki siz bu oyunlar arasında, gelecekte çıkacak oyunlar arasında en çok hangisine heyecanlandınız? Bu live service oyun Infinite aklınıza yattı mı? Nasıl bir şey olabilir? Geçmişinde Assassin's Creed'i beğeniyor muydunuz? Şu an seviyor musunuz? Son oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu soruları lütfen yorumlar kısmında cevaplamayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.